Arkadaşlar bugün video çekiyoruz. Sizin götünüze koyacağız. Başlatıyoruz. Şimdi şuraya basıyorduk. Şuraya basıyorduk. Başladı. Evet. Slenderman oynuyoruz. Tren kafanın şeyi ya. Karanlık karşı. Buradan bir şey geçti. Abi buradan bir şey geçti lan. Oha be. Slenderman. Bunlar ne korkunç. Lan buradan bir şey geçti. Lan nereye geldik? Lan son geldik. Ama bunlar bir yerden geçiyor. Kötü yerdir. Tamam hadi oyun bitti. Görüşürüz. Kapatalım.